Lütfen. Ah, ah, ah! Ah, ah!
Neeti? Pari nerede? Bana yanında olduğunu söylemiştin.
İyi ki geldin Sanju ama geç kaldın.
Geç mi? Anlayamadım.
Keşke daha önce gelebilseydin oğlum. Pa pa Pari. Ne yapacağımı bilemedim yavrum. Yardım etmeleri için onları çağırdım ama...
Bir saniye anne, ne demek istiyorsun? Bir şey anlamadım.
Pari'nin ayağı kaydı ve aşağı düştü.
Pari!
Oğlum!
Sakin ol, sinirlenmenin sırası değil.
Terliğim nerede?
Ne diye bana bağırıyorsun ki Sanju? Bana verdiğin iş dışında ben ne yaptım ki? E düştü işte, bırak ölsün.
Raciv, benden bu kadar mı nefret ediyordun ki beni öldürmek için bunları yaptın? Hala inanamıyorum senin bunu yaptığına Raciv.
Niye hayata tutunmak için direniyorsun he? Bırak elini ve git. Lütfen öl artık. Bu dünyada sana kalan bir şey yok Pari.
Öl artık Pari. Daha ne bekliyorsun? Ne düşünüyorsun? Senin için her şey bitti. Öl Pari. Öl artık.
Öl Pari. Kimse yardımına gelmeyecek. Bu defa ben de gelmem.
Kimse seni istemezken yaşamanın ne anlamı var? Yaşayıp ne yapacaksın? Öl artık.
Yaşarken kimseyi mutlu edemedin. Bari öldükten sonra huzura erdir bizi. Sancu'nun da istediği bu. Onu seviyorsun değil mi? O zaman onun mutluluğu için öl.
Her şeyi kendi kulaklarınla duydun. Sancu'nun Niti'ye kızması bu yüzdendi. Çünkü işini bitirme görevini Niti'ye vermişti. Onu duydun.
Boşuna inat etme Pari. Kimse seni sağ görmek istemiyor. Yaşayıp ne yapacaksın ha? E senin çok sevdiğin adam. O da seni sağ görmek istemiyor. Ölmeni istiyor. Ve sakın seni kurtarmaya gelecek diye umutlanma. Çünkü Sancu bunu yapmayacaktır, tamam mı? Bu arada bilgin olsun. Sancu iri bir taş parçası getirmeye gitti. Üstüne atıp seni oradan düşürmek için. Bu da işe yaramazsa kendi oraya inip seni suya itecek. Onun elinden ölmektense kendi elinle ölmen daha iyi değil mi? Yaşayıp ne yapacaksın? Sancu seni hiç sevmedi. Sadece seviyormuş gibi görünmek zorundaydı. Sırf işini bitirip benimle olabilmek için. Kimse seni sağ görmek istemiyor Pari. Bir an önce öl artık. Öl ki hepimiz huzur içinde yaşayalım. Öl artık, öl diyorum. Hadi artık
Öl
Direnme
öl.
Pari.
artık Pari.
Yaşamanın
Yeter artık.
İstemiyor.
sebebin yok.
Bitsin
Öl
Ölmen gerek.
bu.
diyorum sana.
Öl artık.
Direnme boşuna.
Hadi öl.
Öl artık.
Neden yaşıyorsun ki?
Artık yaşamana gerek kalmadı.
Yaşamak için sebep kalmadı zaten.
Direnme artık.
Öl diyorum.
Yeter, bırak.
Öl.
Bir an önce ölmelisin. Hadi ne bekliyorsun?
Kalan hayatımı seninle geçirmek istiyorum ben. Benim için çok önemlisin. Sadece sen, Pari, ne Neeti ne de bir başkası. Ben kocanım, sen de benim karımsın. Bu evliliğe son nefesime kadar bağlı kalacağım. Bütün dünya sana karşı olsa bile ben hep yanında olacağım. Sonsuza kadar. Pari hayatımızda olduğu sürece biz asla mutlu olamayız.
Yüce Tanrım, bu bir oyun. Yardım et bana, kurtar beni bunlardan.
Öl artık.
Öl artık. Uğursuz kız. Kimse yüzünü bile görmek istemiyor.
Lütfen bana dayanma gücü ver lütfen.
Burada bir ip vardı. Nerede? Hayır, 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 hayır. Pari'ye bir şey olmamalı. Buldum işte. Evet. Herkes geri çekilsin.
Ah Tanrım.
Pari! Pari! Pari!
Ah Tanrım. Neeti, Sancu'ya baksana. Onu kurtarmaya çalışıyor. Pari oradan kurtulacak olursa eğer hepimiz mahvoluruz.
O zaman durma öyle, durdur onu.
Nasıl durdurayım? Sen de bilirsin ki o beni dinlemez bile. Sadece Pari'nin sözüne itibar eder.
Ne olursa olsun buna izin veremeyiz. Sancu'ya engel olmamız lazım, hadi.
Tamam, hadi hadi hadi.
Pari!
Oğlum.
Dur, düşeceksin, ne yapıyorsun?
Pari! Neden bana cevap vermiyorsun? Konuş!
Oğlum.
Pari!
Oğlum ne yapıyorsun?
Pari beni dinle Pari!
Oğlum.
Bütün dünya sana karşı olsa bile ben hep yanında olacağım. Sonsuza dek. Pari hayatımızda olduğu sürece biz asla mutlu olamayız. Sanırım bitkinlikten sesini çıkaramıyor. Pari'yi kurtarmak için başka bir şey yapmalıyım. Ne yapsam acaba?
Sancu.
Ne?
S- Sancu. S- Sancu oğlum.
Bu taş çok küçük. Daha büyük bir taş lazım. İpi bağlayıp aşağı ineceğim. Ve Pari'yi oradan kurtaracağım.
Ne, ne yapıyorsun oğlum? Sancu.
Bu arada bilgin olsun. Sancu iri bir taş parçası getirmeye gitti. Üstüne atıp seni oradan düşürmek için.
Raciv.
Pari! Pari!
Bu iş bitti, kesin ölmüştür.
Pari çok güçlüdür. Geçmişte defalarca ölümden döndü. Hayır, ben hala öldüğüne inanmıyorum. Durmayın, gidin bakın hadi. Eğer öldüyse bile bundan emin olmak zorundayız. Yaşıyorsa da... Evet, hala hayatta olabilir. Yaşıyorsa kurtulma şansı var. Sancu oraya varmadan önce onu siz bulun. Öldü mü yoksa yaşıyor mu bilmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Aklını mı kaçırdın sen Neeti? Burada dağın tepesindeyiz. Şu uçurumun yüksekliğine baksana. Ayrıca nehir suyu deli gibi akıyor. Gece vakti ve buz gibi soğuk. Kesin çoktan donmuştur. Cesedi kim bilir hangi nehir kenarına vuracak.
Yaşıyor olsa bile onu canlı bırakmayız. Yoksa hayatımız boyunca rahat uyuyamayız Rakeş.
Çoktan ölmüştür diyorum. Niçin boşa zaman harcayalım?
Bundan emin olmalıyız. Gel hadi gidip kontrol edelim.
Boş yere iş çıkarıyorsun.
Oğlum, o nerede? Sancu! Sancu! İşte orada. Sancu oğlum. Oğlum, oğlum ne oldu sana? Ne oldu?
Anne! Anne Pari!
Pari.
Onu kurtarmak için elimden geleni yaptım. Belli ki alın yazısı buydu.
Evet.
Ben bunu kabul etmiyorum. Alın yazısını değiştireceğim. Benim Pari'me bir şey olmayacak. Onu sağ salim geri getireceğim.
Oğlum, oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum? Yapacak bir şey yok artık. Çok korkuyorum Neeti.
Anne!
Eğer Pari yine kurtulursa bütün sırlarımızı tek tek ortaya döker. Sonra, sonra Sancu nasıldır bilirsin. O sadece Pari'ye güvenir. Bize asla itimat etmez. Bunu biliyorsun.
Bütün dünya sana karşı olsa bile ben hep yanında olacağım. Sonsuza kadar. Hayır Pari, sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Seni kurtarmaya geliyorum. Pari! Pari!
Hey dur! Nereye gidiyorsun? Orası çok tehlikeli.
Neeti, sen hemen Dacit'i ara. Bir an önce Pari'yi bulsunlar. Hala yaşıyorsa hemen işini bitirsinler.
Tamam.
Telefonun çalıyor, baksana.
Alo?
Alo, Dalcit. Bu işin şakası yok. Parayı bir an önce bulmaya bakın. Sancu onu bizden önce bulacak olursa eğer...
Ne gerekiyorsa yapacağız Neeti, onu bulacağız.
Elinizi çabuk tutun. Sancu şu an deli gibi onu arıyor. Onu bulana kadar durmayacak. Paraya önce biz ulaşmak zorundayız. Çünkü Sancu onu bizden önce bulacak olursa ve Pari yaşıyorsa o zaman bizi kimse kurtaramaz. Gidelim.
Ne oldu, Neeti ne dedi?
Sancu deli gibi Pari'yi arıyormuş. Ne olursa olsun onu Sancu'dan önce biz bulmalıyız.
Haklısın. Bir an önce bulup işi bitirelim. Vakit kalmadı. Düştüğü yer burasıydı. Nehir boyunca sürükleniyor olmalı. Orada bir yerdedir. Gidip bakalım, hadi koş. Hadi dikkat et, gözlerini dört aç. Bu akıl alır gibi değil. Neden Pari'yi göremiyoruz biz? Nereye kayboldu?
Akıntının içine düşmüştü. Nehir boyunca sürüklenmiştir. Hala yaşıyor olsaydı çoktan kıyıya çıkmış olurdu. Bence kesin öldü o. Görev başarıyla tamamlandı.
Öyle deme dostum. Ben Pari'mi çok severdim. Onsuz yapamam derdim.
Bari Pari'nin anısına iki dakika şurada oturup dua edeyim.
Aklını mı kaçırdın? Sen saçmalamayı bırak artık. Aşkının yasını tutmanın anlamı yok. Unut artık onu.
Pari! Neden seni göremiyorum? Pari! Pari, seni kurtarmaya geliyorum. Dayan!
Hey dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bırakın beni. Karım, Parim suya düştü. Akıntı götürecek onu.
Tanrım, huzur içinde dua bile edemiyorum. Bunu hak ediyor ama. Tanrı dualarımı kabul eder umarım. Pari için.
Hayır dostum, bence vazgeç bundan. Ne olur ne olmaz. Yani bir düşün, ya Tanrı dualarını kabul ederse, Pari'yi acıyıp onu kurtarırsa o zaman ne olur?
Yok öyle bir şey. Ölüler geri gelmez.
Tanrı dilerse neden olmasın dostum? O her şeyi yapabilir. Pari'nin yaşamasına karar verdiğini düşün. O zaman ne yapar?
Pari! Pari geliyorum. Bırakın beni. Pari!
Kardeş dur! Orada su çok derin, ölürsün.
Pari!
Baraj kapakları da açılmak üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.